Merhaba yavrularım. Bugünkü Türkçe dersimde zıt yani karşıt anlamlı kelimelerle ilgili bir güzel ders yapacağız. Karşıt anlamlı kelimeler anlamca birbirinin tam tersidirler ve eş anlamlı kelimelerde olduğu gibi birbirinin yerine kullanamayız. Çünkü anlamı tam tersi olarak değiştirirler. Yukarı, aşağı. Evet sevgili yavrularım, birkaç örnekle bilgilerimizi hatırlayalım. Siyah, beyaz, şişman, zayıf, uzun, kısa, hızlı, yavaş, yaşlı, hmm, genç, yüksek, alçak, acı, tatlı. İkisini de çok severim. Sevgili yavrularım, zıt anlamlı kelimeler birbirinin tam karşıtıydı. Sert, yumuşak, güzel, çirkin, gece, gündüz. Benimle birlikte söylediğinizi duyar gibiyim. Gülmek, hı hı, evet, ağlamak, toplama, çıkarma, artı, eksi. Oo, zengin, fakir, sıcak, soğuk, yaz, kış, çok. Hmm, azları üzülüyor mu ne? <laughs> Az, çok ve az. Büyük, küçük, hmm, boş, dolu, kalın, ince. Sevgili yavrularım, bu örnekleri çoğaltmak sizlerin elinizde. Bol bol araştırma yapabilirsiniz. Kitaplarınızdaki konuları tekrar edebilirsiniz. Şimdi sizlere zıt anlamlı kelimelerle ilgili güzel bir hikayem var.
Komşu Komşu hikayenin adı. Birbirine yapışık iki evde yaşayan komşular varmış. Bakmayın komşu olduklarına. Bu komşular birbirine zıtlarmış. Birinin iyi dediğine diğeri kötü dermiş. Biri bir şeye güzel dese diğeri inat eder, çirkin dermiş. Biri çok üzgün olsa diğeri neşeli olurmuş. Biri hep erken uyanır, diğeri geç uyanırmış. Biri taze ekmekten başka bir şey yemezken diğeri bayat ekmek yermiş. Biri zengin, diğeri fakirmiş. Biri kuru üzüm severken diğeri yaş üzüm severmiş. Biri sıcak havaları severken diğeri soğuk havaları severmiş. Biri acıyı çok severmiş, diğeri tatlıyı. Biri şişman, diğeri ise zayıfmış. Bu kadar zıt olmalarına rağmen yan yana evlerde uzun yıllar bir arada yaşayıp yaşlanmışlar. Farklılıklarımız olsa da bir arada huzur içinde yaşamak için hiçbir engeliniz yok. Farklılıklardır insanı insan yapan derlermiş. Beğendiniz mi güzel küçücük öykümüzü? Evet, zıt anlamların birlikte mutlu bir şekilde bir hikayeye, bir fıkraya dönüştüğünü de gördünüz. Şimdi sizlere güzel bir oyunum var. Bende kimde oyunu. Uzun bende, kısa kimde? Ee, sevgili yavrularım, evdeki bireylerle, evdeki e, ailenizle birlikte oynayabileceğiniz güzel bir keyifli oyun. Ee, bir kişi, e, sen başlıyorsun oyuna. Uzun bende, kısa kimde diyorsun. Ee, e, ikinci olarak söz alan e, mesela abla, kısa bende, evet kimde? Ee, diğer kişi e, evet dedi ya, onun zıt anlamlısını kullanacak. Hayır bende, zayıf kimde? Zayıf bende, şişman kimde? Ee, şişman bende, büyük kimde? Şeklinde bu oyun devam edip gidecek. Size iyi eğlenceler diliyorum sevgili yavrularım. Ve tatilde de iyi eğlence, eğlenceler diliyorum. Kitap okumayı unutmayın. Hoşça kalın sevgili yavrularım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.